Gençler şimdi üçüncü testimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ekran paylaşımı yapalım. Fatih Kalem paylaş. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci sorudan itibaren çözmeye devam edeceğiz. Şimdi burada yapmamız gereken şey ne? Burada yapmamız gereken şey şu çocuklar. Öncelikle bize verilen verileri analiz edeceğiz. Mol kavramının sorularını çözmek önce veri analiziyle başlar. Veri analiziyle başlar. Yani bize ne verilmiş, ne isteniyor? Verilen ne? Verilen ne? Verilen ne? Ve bunun karşılığında ne isteniyor? Şimdi bununla başlayacağız. Burada hemen bir bakalım. Normal koşullarda, benim tanıdığım bir kavram. Normal şartlar altında 1 mol gaz hep ne deriz? 22,4 litre hacim kaplar. O halde normal şartlar altında verilen hacmi bu madde gaz ise 22,4 litreye bölerek mol sayısını buluruz. Şimdi bakıyoruz gençler. Normal şartlar altında bu gazın hacmi ne kadarmış? 11,2 litre. Bunu hemen mole çevireceğiz. 22,4 litreye böldüğümüz zaman litreler birbirini götürür. 1 bölü 2 o da 0,5 mol yapar. Sizin için ricam rasyonel sayıları ondalık sayılara çevirin. Böylece işlemleriniz daha kolay yürür. Normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplayan karbon monoksit gazı kaç tane atom içerir? Şimdi bakın. Burada bir veri analizi yapalım. Veri analizi. Veri analizi. Bu neyi vermiş bize? Hacim vermiş. Neredeki hacmi? Normal şartlar altındaki hacim vermiş. Bunu hemen neye çevireceğiz? Mol sayısına çevireceğiz. Sonra da bunu mol atom sayısına çevireceğiz. Daha sonra da bunu tane atoma çevireceğiz. Tane atoma çevireceğiz. Şimdi normal şartlardaki hacim. Şimdi buradan itibaren şöyle sistematik bir şekilde gidelim. Normal şartlardaki hacmi 11,2 litreydi. Ben bunu 22,4 litreye bölerek 0,5 mol olduğunu buldum. Ama kimin? Karbon monoksitin. Şimdi karbon monoksitin 1 molünde toplam 2 mol atom var. Nereden anladım? Karbonun ve oksijenin indislerini toplayarak anladım. 0,5 molse o halde ne yaparım? Bileşiğin mol sayısı olan 0,5 ile bileşiğin 1 molündeki toplam mol atom sayısını çarparım. Yani burada ne olur? 0,5 çarpı 2'den 1 mol ne var? Atom var. Peki bu 1 mol atomun sayısını Ne olarak istiyor? Tane olarak istiyor. O halde ne derim? 1 mol atom demek Avogadro sayısı kadar atom demektir. Yani burada cevabım Avogadro sayısı kadar atom. Yani A seçeneğidir. Evet. Gördüğünüz gibi veri analizi yaparak hacmi mole, molü mol atom sayısına, mol atomu da taneye çeviriyorum. Bu tür soruların çözümlerinde hep böyle davranacağız. Yani veri analizi yaparak sorularımızı çözeceğiz. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Geldik üçüncü sorumuza. Şimdi diyor ki burada sorumuz 3, çözmeye başlayalım. Soruda diyor ki bir tane karbon atomu 12 AKB'dir. Bakın bir atomun kütlesi AKB cinsinden. AKB demek ne demek? Atomik kütle birimi demek. Atomik kütle birimi demek. Peki bu atomik kütle birimi ne işe yarar? Atomik kütle birimi ne işe yarar? Atomik kütle birimi atomların, moleküllerin ve iyonların, kütlelerini ölçmek için kullandığımız bir birimdir. Kütlelerini ölçmek için kullandığımız bir birimdir. Ölçmek için kullandığımız bir birimdir. Kullandığımız bir birimdir. Peki bu birimde ne yapacağız? Bu birimde şunu yapacağız. Bir elementin bağıl atom kütlesi parantez içinde verilir. Burada verilen rakamsal değeri şöyle yorumlarız. Karbon 12. Karbon 12. Karbon eğer 1 mol olursa 12 gramdır. Bir tane olursa 12 AKB'dir. Bunları bu şekilde yorumlarız. Şimdi şurayı bir silelim ve öncüllerimizi kontrol etmeye başlayalım. Acaba hangi öncülümüz doğru, hangileri yanlış? Verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. O halde biz doğruyu arayacağız. Ne diyeceğiz? Bir tane karbon atomu 12 AKB'dir. Karbonun bağlı atom kütlesi kaç? 12. Tane olunca bunun birimi ne olur? AKB olur. O halde bu seçeneğimiz, bu öncülümüz doğrudur. Na tane. Şimdi bakın buradaki şeyi hemen ne diyorum? İkinci öncülü Türkçeleştiriyorum. 1 mol kükürt atomu Na tane kükürt atomu 1 moldür. Zaten Na tane demek 1 mol demektir. O halde ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncüle geliyorum. 2 mol alüminyum atomu 54 gramdır. Gram neyin birimi? Kütlenin birimi. Yani bu soruda, bu öncülde bana demiş ki molden kütleye geçiş yap demiş. Peki ben nasıl bunu sağlarım? N eşittir M bölü MA derim. Yani mol sayısı eşittir kütle bölü molekül ağırlığı. Kütle eşittir derim. Mol sayısı çarpı molekül ağırlığı. Bu maddenin mol sayısı ne kadarmış? 2 molmuş. Molekül ağırlığı ne kadar? 27 gram bölü mol. Yani Avogadro sayısı kadar alüminyum atom bir araya geldiğinde bu 1 mol yapar. Onun da kütle karşılığı 27 gram. O halde bu nedir? 54 gramdır. O halde üçüncü öncülümüzde nedir? Doğrudur. Bakın şunu hiçbir zaman için unutmayın. Birimler ve miktarlar birbirini tutmak zorunda. Geldik 6. soruya. Şu kalemi şuraya çekelim. Ve buradan itibaren hatta şunu da şöyle biraz yukarı kaldıralım. Evet. Şimdi geldik buraya. Yarım mol bileşiği 23 gramdır. Şimdi yarım mol ne vermiş? Mol sayısını vermiş. N'i vermiş. Kütlesini vermiş. Bakın tanıdık olduğum kavramlar. Mol sayısı ve kütle. Burada bir şey eksik. Bu da MA. Ne derim? Yarım molü 23 gramsa bu bileşiğin molekül ağırlığı nedir? İçler dışlar çarpımı yaparsam 46 gram bölü mol olduğunu görürüm. Peki bu 46 gramlık kütle nereden geliyor? CN H2N artı 1 OH. Şimdi bu 46 gramlık kütlenin nereden geldiğine bir bakalım. Bu bileşiğin 1 molünde N mol karbon atomu var. N mol karbon atomu var. Sadece N mol karbon atomu var. Hayır. Artı 2N artı 2 mol ne var? Hidrojen atomu var. Peki şu 2 nereden geldi? Bakın şurada 2N artı 1 var. Bir de hidrojenden geliyor. 2N artı 2 mol. 1 molde ne var burada? Oksijen atomu var. Şimdi bunların kütlesine bakalım. Karbonun bağlı atom kütlesi 12. O halde N molü ne yapar? 12 N gram gelir. Hidrojenin bağlı atom kütlesi 1. O halde 2N artı 2 molü 2N artı 2 gram gelir.
Oksijenin bağlı atom kütlesi 16. Oksijenden 1 mol var. O halde 16 gramlık kütle de buradan geliyor. Bunun toplam karşılığı ne? 46 grammış. O halde ne diyeceğim? 14 N artı 14 N artı 2 artı 16 eşittir 46. 14 N artı 18 eşittir 46. 14 N eşittir 46'dan 18'i çıkarın. 14 N eşittir 28. N eşittir. Buradan ne yapar? 2 yapar. O halde N dediğimiz şey 2'dir. Evet. Şimdi burada soruyu siliyoruz ve bir diğer soruya geçiyoruz. Bir dakika. Şurayı bir kapatalım. Evet. Şimdi bazen böyle tabii şeyler olabiliyor. Teknik hatalar olabiliyor. Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Bu sorumuz ne? Bu sorumuz şu. 22 gram karbondioksit demiş. Ben hemen buradan ne yapıyorum? Gram neyin birimi? Kütlenin birimi. Halbuki ben her şeyi neye çeviriyorum? Mole çevirmem lazım. O halde ne diyeceğim? N eşittir M bölü MA. Bu bileşiğin kütlesi ne kadar? 22 gram. Peki molekül ağırlığı ne kadar? 44 gram bölü mol. O halde bu bileşik ne yapar? Yarım mol yapar. Şimdi yarım mol bu bileşik için düzeltiyorum. Karbondioksit bileşiği için aşağıdaki öncülleri değerlendireceğim. Böyle yapalım. Heh.
3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane. Şimdi birinci öncüle bakıyorum. Birinci öncülde ne verilmiş? Molekülün sayısı verilmiş. Benim bunu ne yapmam lazım? Mole çevirmem lazım. N eşittir tanecik sayısı bölü tanecik sayısı bölü ne diyeceğim? Avogadro sayısı diyeceğim. Yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Şu 23'ler birbirini götürdü. Şunlar birbirini götürdü. 1 bölü 2. Bu da yarım mol ne yapar? Molekül yapar. Ben de zaten daha bu soruya girer girmez yarım mol olduğunu bulmuştum. O halde buna ne derim? Doğru derim. İkincisi yarım mol moleküldür diyor. Bu da doğru. Bakın bir gerçeği birden farklı şekilde ifade edebiliriz. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane karbondioksit molekülü içerir cümlesiyle yarım mol moleküldür cümlesi aynı kapıya varır. Dolayısıyla her ikisi de doğru. Normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplar. Şimdi litre neyin birimi? Hacimin birimi. Ama ben neyi biliyorum? Bu maddenin mol sayısını biliyorum. 0,5 mol. O halde ne yapmam lazım? Mol sayısından normal şartlar altındaki hacime geçiş yapmam lazım. Bunu nasıl yaparım? Normal şartlar altındaki hacim eşittir derim. Mol sayısı çarpı 22,4 litre. Nedeni ne? 1 mol gaz normal şartlar altında 22,4 litre hacim kaplarsa yarım mol gaz kaç litre hacim kaplar? Bu işlemi yaptığım zaman da yine 11,2 litreyi bulmuş olurum. O halde bu da nedir? Doğrudur. Yani cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkar. Evet, bu videonun son sorusunu çözeceğim. Biraz ara vereceğim çünkü uzun videolar öğrenciyi sıkıyor. Fazla uzatmamaya çalışacağım. Şimdi bakın burada tane molekül demiş. O halde ne yapacağım? Ben N eşittir tanecik sayısı bölü tanecik sayısı bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 diyeceğim. Ve 2,408 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Şu 23'ler birbirini götürdü. Şununla şunu sadeleştirdiğimiz zaman 0,4 mol ne olduğunu görürsünüz? C2H4 olduğunu görürsünüz. Kaç moldür diyor.
Bu kadar tane molekül içeren C2H4 kaç moldür? Bunu işlem yaptığınız zaman 0,4 mol olduğunu görürsünüz. Bu videoda burada sona eriyor. Hepinize sağlık ve başarılar diliyorum.